Kamerun'da kabileler arasında su kaynaklarına erişim ve arazi kullanımı nedeniyle çıkan çatışmalar sonucu 45 bin kişi Çad'a sığındı. İnsani Yardım Vakfı, başkent N'Djamena'daki kamplarda zorlu şartlar altında yaşayan mültecilere yönelik yardım çalışması başlattı. Kamerun'un Kuzey Logone Birini bölgesinde aralarında anlaşmazlık çıkan Choa ve Magoshom kabilelerinin çatışmaları sonrası çok sayıda insan öldü. Evler ve çadırlar kullanılamaz hale geldi.
Rahmetullah. Burası Çad'ın başkenti Encemine'deki
Yaşanan çatışmalar sonrası 45 bin kişi komşu ülke Çad'a sığındı.
İHH İnsani Yardım Vakfı olarak Çad'ın başkenti N'Djamena'dayız. Burada Kamerun'da Ağustos ayında başlayan savaşlardan dolayı başkente göç eden mültecilere gıda dağıtımı, adak, akika, kurban kesim yardımı yapmaya geldik. Burada bölgede gözlem yapıyoruz. Temel ihtiyaçlar, su, gıda, kıyafet, giysi, bu ihtiyaçları belirleyip yardım dağıtımına devam edeceğiz inşallah. Bölgede şu an 7000'e yakın mülteci bulunuyor. Ağustos ayından bu zamana kadar da sürekli gelmeye devam ediyor savaş devam ettiği için. Burada yardımlarımızı tamamlayıp inşallah savaş da biterse en kısa sürede buradaki halkı evlerine geri göndereceğiz inşallah.
Normalde bize gelen bilgilerde 7000 civarında olduğu söylenmişti ama burayı bölge bölge ayırmışlar. İşte Hristiyanların olduğu bölgeler var, Müslümanların olduğu bölgeler var, yetimlerin olduğu bölgeler var. Bu şekilde bir ayrım yapılmış. Burayı da 11 tane kısma bölmüşler. Her kısımda 104 kişi bulunmakta. Artık anladığım kadarıyla kabile tarzında veya aile tarzında bölüm yapılmış. Şu anda burada işte Kızılhaç var, Birleşmiş Milletler'den UNICEF var. Onlar şu anda burada 0-6, 6 aylık ve 5 yaş aralığındaki çocuklar için proje program yapıyorlar. İşte gıdalarını veya sağlık hizmetlerini karşılıyorlar. Onun dışında birçok kurum da gelmekte buraya, ziyaret etmekte. Yine ben o ayrıntıyı mesaj olarak yazacağım inşallah. Şu anda biz bu bölgede adaklarımızı, akikalarımızı keseceğiz. Dağıtımlarımızı yapacağız. Daha sonraki programda eğer yetiştirebilirsek pazartesi, salı günü de normal gıda dağıtımlarımızı gerçekleştireceğiz inşallah.